Bu dersimizde Oracle veri tabanında oluşturduğumuz view'ler ile ilgili oluşturduktan sonra veri tabanından nasıl e, onunla ilgili bilgileri alırız onu öğreneceğiz. Bunu tabii ki veri sözlüğünden yapacağız. Bir view oluşturduktan sonra view hakkında detaylı bilgiyi users views, user views veri sözlüğü view'lerinden bulabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Örneğin şu şekilde select owner e, text from all views where owner H, H R kullanıcısı e, and view name person security view. Şimdi bunu anlatmak gerekirse şu şekilde all views adında bir e, veri sözlüğü veri sözlüğü içerisinde e, view var. Bu tüm view'lerin listesini arka tarafta hesaplıyor bilgilerini ve bize şu şekilde kolay bir kullanım sunuyor. Bunu öncelikle sorgulayalım. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir kayıt geldi. Burada owner, text, e, owner ve text sütunları var. Bunun içerisinde e, bu view'i oluşturan kullanıcı owner kısmında yazıyor. Mesela bunu S Y S oluşturmuş. E, başka vardır çünkü bizim oluşturduğumuz view'ler de var. Onları da burada yazar. Yanında text, text kısmında ise o view'in kodsal yapısı, yani oluşturulurken kullanılan kod, P L S Q L kodu e, yazıyor. Şimdi buna biz bir where filtresi uyguluyoruz ve diyoruz ki owner H R olan ve yani hem H R kullanıcısı olacak hem de view'in adı Person Security View olacak. Bana bu view'i getir. Bu view'in bilgilerini getir. Hangi bilgilerini? Oluşturan kişi ve text bilgilerini, yani e, P L S Q L kod bilgisini bana getirecek. Bu şekilde gördüğünüz gibi owner H R text kısmında ise biz oluştururken e, hangi kodları yazdıysak onlar bize bu şekilde geliyor. Ben bunu daha önce hazırlamıştım. Şimdi farklı bir kullanım gerçekleştirelim. Bu da D B M S Metadata paketinin içerisinde get D D L e, fonksiyonunu kullanım. Select D B M S metadata nokta get D D L e, parantez içerisinde bunun ilk parametresinde ne istediğimizi söylüyoruz. Yani view mi, prosedür mü gibi bilgiler. Bunun view olduğunu söylüyorum. Daha sonra bunun adının Person Security View olduğunu söylüyorum ve from dual tablosuyla bunu e, başarılı bir sorgu haline getiriyoruz. Bu şekilde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi create or replace ile bu view'in nasıl oluşturulduğunun P L S Q L kodu arka planda bana gösteriliyor. Şimdi farklı bir kullanımla farklı özelliklerini inceleyelim.
Ben bunun kolon ismini, veri tipini ve e, veri uzunluğunu öğrenmek istiyorum. Bunun için user tab cols adında bir view var. Bundan öğreneceğim. Çalıştıralım normal sorgumuzu. Gördüğünüz gibi Region I D sütunu var mesela. Bunun veri tipi number'mış. Data length yani veri uzunluğu yirmi iki karaktermiş. Diğerleri de bu şekilde gösteriliyor. Şimdi ben bunların arasında bir filtre uygulayacağım. Yani diyeceğim ki bunlar içerisinde table name'i person security view olan kayıtların sütun bilgilerini bana getir. Yani burada tüm e, user tab cols diyor. Yani kullanıcının tüm tablolarının e, kolonları burada var. Burada bu bilgiler yer alıyor. Ben bunun içerisinde table name'i yani tablo adı person security view olan, bu arada view de tablo olarak geçiyor. Onu da bilmenizde fayda var. Table name person security view olan kayıtların column name, data type ve data length bilgilerini istiyorum. Gördüğünüz gibi name ve S S N, S S N e, kolon isimleri var. Bunlar varchar iki ve veri tipleri bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde veri tabanından oluşturduğumuz view ile ilgili çeşitli sistem bilgilerini alabiliyoruz.